Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Tercih Meselesi Podcast'ine tekrar hoş geldiniz. Bugün benimle birlikte İrem, Kaan ve Batu var. Evet, bize kendinizi tanıtır mısınız?
E, merhaba, ben İrem Dölen, Kültür ve İletişim ikinci sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda Medya ve İletişim Kulübü'nün başkanıyım.
Merhabalar, benim ismim Kaan Kılıç. Mekatronik Mühendisliği ikinci sınıf öğrencisiyim. Ayrıca Medya İletişim Kulübü Tercih Meselesi Podcast'inin editörüyüm.
Merhaba, ben Batuhan. Kültür ve İletişim Bilimleri bölümünde birinci sınıf öğrencisiyim. Bu kadar.
Hepiniz teker teker hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz P C mi konsol mu? Öncelikle hepinize tek tek sormak istiyorum. Oyunla aranız nasıl? Kendinizi gamer olarak tanımlar mısınız?
<laughs> Başla Batuhan, sen başla.
Tamam. Ee, ben normal karantinadan bahsediyorsak aslında ben karantinada her gün oynuyordum. Yani gamer olarak kendimi tanımlayamam ama e, şu sıralar okuldan dolayı biraz hafta sonlarına kaymış durumda. E, bu kadar.
Ben özellikle tatillerimde daha fazla oyun oynarım. Oyunları binge yaparım diyebilirim. Ama hani ders zamanı oyun oynamıyorum normalde.
Ya şöyle, ben kendimi gamer olarak tanımlamazdım ama çok tanımlayan insan var beni gamer olarak. Eskiden çok oynuyordum. Ya bayağı oynuyordum. Günde üç dört saatten fazla oynadım oluyordu. Şimdi bu okul, iş falan derken biraz daha azaldı tabii ki. Hafta sonları oynuyorum genelde bir iki saat. Yetiyor <laughs> şimdilik. Öyle ama oyun kültürüm iyidir.
Çok güzel. Bende de neredeyse hiç yok. <laughs> Ya benim oyun ya eskiden oynardım ama böyle çok aynen en çok Sims oynarım ben genelde.
Sims. Sims.
Yani daha farklı oyunlarda denedim ama en sevdiğim Sims'ti. Tabii ki Among Us furyasında Among Us oynadım.
Bu,
Evet.
Hmm.
evet.
Hazır İrem, İrem'le bazen şey yapıyorduk.
Evet.
Toplanıp böyle gecelere Discord'dan oyun oynuyorduk.
Toplanın.
Hmm.
Onları çok özledim.
<laughs> Evet ya, çok güzel.
Hepimiz herhalde oynadık Among Us.
Ben karantinam ve e, hazırlık sınavım full Among Us'la geçti benim.
Aynen Among
Yani e, akşam kaçtan?
Us.
sekizden başlıyorduk.
Sallama Batu. <laughs>
sekizden başlıyorduk. Saat bire kadar devam ediyordu böyle. Çok eğlenceliydi aslında.
Evet. Bir anda söndü alevi ya.
Aynen.
Bir
Bir
Evet evet.
anda
anda.
Çok hızlı
söndü.
Aynen.
in, çıktı indi.
Hızlıca bitti.
Aynen.
Aynen. Öyle oldu.
Hı hı.
Peki şunu soracağım şimdi. Ben kendimi çok deneyimlememiş olsam da bir dönem playstation ikide araba yarışı falan oynamıştım.
Hı hı.
Ama siz nasıldı sizin için?
Benim aslında oyunlarım, hani oyun oynamam bilgisayarla başladı. Daha çok bilgisayarla oynuyordum. Ama konsolda daha fazla oynamaya başladım bir yerden sonra. Öyle yani hani şu anda daha fazla konsol oynuyorum diyebilirim. Ama bilgisayardan da bayağı oynarım.
Hı.
Ya benim zaten konsolum var. playstation dört var bende.
Çok iyi.
Ee, ve gayet yani işimi görüyor. Benim oynamamın en büyük sebebi e, kolun çok rahat olması. Gerçekten ben rahatına düşkün bir insanım.
Güzel sebep.
En büyük sebebi o. İkinci sebebi gerçekten istediğim her oyun var bana göre. Ve çok daha kaliteli bilgisayara göre. Veya başka.
Direkt argümanlara başladık. Ben de başlayayım. Benim ilk oyuna girişim babamın aldığı playstation iki ile oldu. İşte bu Mario'lar, Sonic'ler falanla başladım. Ama ondan sonra ortaokuldayken bilgisayara kaydım ve bilgisayardan devam ettim. Sonrasında hiç konsolum olmadı. Tabii hani mini konsollar dahil değil. Yani PlayStation'dır, Nintendo D S'tir falan oynadık hepimiz. Çünkü onlar pro, yani biraz nasıl denir?
Kompakt.
Ha, aynen kompakt olduğu için hani her yerde taşıyabiliyorsun, kullanabiliyorsun.
Taşınabilir.
Yani telefonundan biraz daha farklı bir amacı var tabii ki ama bilgisayarlar benim için hem yani ücretsiz oyun olması hem e, bütün oyunlara neredeyse erişilebiliyor olman hem de genelde konsola göre bilgisayara daha çok özel oyun çıkartılıyor. O yüzden ben bilgisayarı savunurum. Sonuna kadar da <laughs> savunacağım bugün.
Aynı şeyi ben konsol için söyleyebilirim. Fiyat performansı da muhtemelen geçeceğim ben. Argümanın kesin galibi olacağım.
Hmm.
Görürüz birazdan.
Evet.
Ya fiyat performans tabii konsolların konsollar daha ucuz ve fiyatları da artmıyor. Ama oyunlar çok pahalı ve biraz da store'da hani onların marketlerinde biraz daha tekelleşme var tabii.
Evet, evet. Hı hı.
Ama hani bilgisayarda bilgisayarın gereklilikleri çok çok fazlaysa hani özellikle yeni oyunlarda çok çok fazla oluyor ve bunlar daha pahalı olur ama oyunları bedavaya da bulabilirsiniz yani.
Hı hı. Evet.
Bu arada korsana karşıyız.
Evet.
Yani evet orası şey ama mesela hani mes- konsollarda şey diyor, konsol storelarında kur sabitlemek diye bir olay yok. Onlar biraz daha pazara döndürmüşler. Ama Steam, işte örnek vermek istiyorum.
Hı.
Steam, Epic Games gibi e, platformlarda hem ücretsiz alabilirsin hem de ya şu an dolar kaç biliyorsunuz zaten.
Ha,
Bugün günlerden <laughs> yirmi dokuz Aralık <laughs> ama yani dolar hala orada şu an üçten, üçten hesaplanıyor. Böyle düşünebiliriz.
Steam ayrıca özellikle doları iki lira falan oluyor. Yani üç liraya oyun bulabiliyorsun ki bu çok nadir bir şey.
Aynen. Aynen.
Evet ama bilgisayar aynı şekilde bilgisayarda eğer şu anki dolar kurunu hesaplarsak oyun bilgisayarı da almak çok pahalı.
Yani başlangıçta bilgisayar konsola göre daha pahalı oluyor ama sonra sen oyunları ala ala zaten onu en fazla, yani çok daha çok fazlasıyla geçiyorsundur diye düşünüyorum, şahsi görüşüm. Ama yani tabii o oyunu grafiğini ayarlamak veya sürekli böyle iyi performanslı bilgisayar tutmak istiyorsan bayağı pahalıya patlar.
Aynen.
Doğru.
Ama bir de şöyle bir şey var. Konsol istediğin herhangi bir mesela televizyondan da oynayabiliyorsun.
Hı hı.
Ee, işte herhangi bir ekran bu-, bulduğun takdirde konsol oynayabiliyorsun. Fakat bilgisayarın mesela temel problemleri eğer mesela eğer ki şeyden dizüstü bilgisayardan falan bahsedeceksek gerçekten oyun bilgisayarı alman gerekiyor. Onlar çok pahalı.
Hı hı. Hı hı.
Alamıyorsun kolay kolay. Ve alsan bile aslında buna kadar süreli bir idare. Yani bir sürekli konusu çok ciddi bir sıkıntı.
Yani, aynen süreklilik konusunda konsol biraz daha rahatlık sağlıyor aynen. Ama işte bu yani tek bir platform olması, işte M M O yok, M M R P G yok, çoğu oyun yok, bulamıyorsun, erişemiyorsun. Yani online oyunların çok kısıtlı bir sev- e, boyutu var bence konsolda. O yüzden birazcık dar yani şey oyun şeyi, nasıl diyeyim, havuzu.
Ama şöyle bir şey ben, ben kendi e, dediğim gibi en başında da dedim zaten. E, en büyük e, rahatlığım e, kolun rahatlığı.
<laughs>
Ben çünkü gerçekten bilgisayarda o tuşa basarken kans alabiliyorum ama onun için ek, e, ek bir maliyete girmek istemiyorum belki.
Ya bilgisayara da kol alabiliyorsun biliyorsun değil mi?
Veyahut işte Ee, bilgisayarın bir de başında yapamıyorsun onu gerçekten.
Ama bak şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim.
Hmm.
Şu an çürütüyorum küçük. Ee, bilgisayarı her türlü e, nasıl diyeyim markanın konsolunu alıp da kullanabilirsin ama PlayStation veya Xbox'u alabileceğin konsol, kol e, onun markasının kolunun niteliğinde olması lazım.
Evet. Ama zaten olay da bence orada kopuyor.
Ama çok pahalı.
Ama evet doğru.
Ee,
PlayStation
İki kişi oynayacaksın kol. Kol yani PlayStation alıyorsun tek kolla geliyor. Nasıl yapacaksın? altı yüz lira ver.
çok doğru, çok doğru.
<laughs>
Fakat ben şundan bahsedeceğim. Şimdi o da işte e, bence şeyi baharatı falan artık yani.
Baharat.
Aynen.
Tamam. Tuzu biberi. İşte bu da PlayStation
Tuzu biberi.
Hmm.
Aynen. Ama bak gerçekten mesela eğer Xbox mesela Xbox olan veyahut oynamış olan varsa aranızda gerçekten Xbox'ın mesela kolu çok rahatsız edici bir kol.
bilgisayarın tuzu biberi.
Xbox'ta
Gerçekten.
Xbox üç yüz altmışın mı?
Sims oynadım sayılıyor mu?
Sayılır canım.
E, sayılıyor sayılıyor ya.
Xbox üç yüz altmışın kolu en rahat kollardan biri diye geçiyor.
Evet. Değil, değil. Ben hiç rahat edemiyorum.
Ama o birazcık şey ya görüşe bağlı.
Gerçekten.
Ben de mesela Sony'nin kollarını hep daha rahat buluyorum.
Aynen. Çok daha rahat.
Bu bir tercih meselesi tabii.
Yani
Tercih bu aynı.
Aynen öyle.
tercih meselesi. Onun dışında ya tabii bir de fiyat performans açısından baktığımızda evet. Mesela PlayStation'ın da sıkıntıları var. Kabul ediyorum.
Tabii canım.
Yani işte oyunlar çok pahalı. Eğer ki cracklemiyorsanız, işte şey yapmıyorsanız, kırmıyorsanız, kırdırmıyorsan gerçekten oyunlar pahalıya gelebiliyor veya o, PlayStation Store işte Premium falan almadıysan bedavada oyun alamıyorsun.
Kırdırmıyorsan aynen. Evet. Hı hı.
Ama tabii yine biz korsana karşıyız, onu da belirtelim.
<laughs>
Ama bilgisayarda da işte sıkıntılar şu var bilgisayarda da. Dediğim gibi süreklilik çok kötü.
Evet.
Bunun yanı sıra mesela diyelim ki bilgisayarda şey yapacaksın. Aynı mekandasın. Aynı ekrandan işte oyun oynayacaksın.
Hı hı.
O mesela aynı zevki veremeyebiliyor.
Şunu derim ben. Konsollar biraz daha ana akım ve bilgisayarlar biraz daha uğraştırıyor. Yani bilgisayarda oyun oynayacaksan kurman gerekiyor. Doğru grafik kartına sahip olduğunun emin olman gerekiyor ve onların özelliklerini ona göre ayarlaman gerekiyor. Ama konsolda gerçekten hani eğer C D'nin varsa tak çalıştır yapabiliyorsun. Daha rahat.
Evet.
C D'ye gerek yok, indirebiliyorsun ya.
Ya evet ama hani en rahat şeklinde diyorum. Hani marketten aldığın konsolun içinde oyun çıkacak. Onu takıyorsun ve tak çalıştır, yani bu kadar basit. Bilgisayarda yani oyun indirmen gerekiyor. Doğru platformda üyelik falan vesaire. Ya uğraştırıyor bayağı kons- bilgisayarda.
Yani evet oraya ben biraz katılıyorum ama şöyle bir şey var. E, PlayStation'larda olmayan bir özellik var bilgisayarda. Sen e, mesela PlayStation sağladığı grafik belirli bir grafik seviyesidir. Çünkü yani içinde bunu sağlayabilecek özellikle bir G P U falan yok.
otuz F P S.
Yani otuz F P S denebilir birazcık. Ama bilgisayarda sen hani bu ekipmanlarını ve araçları geliştirirsen yani bayağı daha iyi görüntü ve çözünürlük elde edebilirsin. O yüzden bilgisayarın hani burada sağladığı G P U, C P U veya çok işlemcili işlemciler, çok işlemcili işlemci ne? Çok çekirdekli işlemciler falan burada biraz fark yaratıyor diyorum ben.
Ona katılıyorum kesin.
Evet.
Şimdi kendi argümanıma, argümanıma karşı şey yapıyorum ama
Ya <laughs> bir şey olmaz.
Ama şey var, sıkıntı işte dediğim gibi yani ben bir Türk insanı olarak düşünüyorum şu anda. Ee, Türk mantığında bakıyorum.
Öğrenci.
Yani öğrenci, özellikle öğrenci mantığında bakıyorum.
Öğrenci. Öğrenci.
Bak örnek vereyim, örnek vereyim.
Makarna öğrenci.
Mesela ben şöyle bir şeyi hayatta es geçemem. Yani PlayStation'ı akıllı T V olarak bile kullanabiliyorsun yani. Oyun haricinde. Bir de PlayStation'ın gerçekten hani kültürü var sanki. Yani şöyle mesela işte FIFA oynayacaksın mesela. Arkadaşlarını davet ediyorsun eve. İşte artık kendi aranızda muhabbet döndürüyorsunuz.
Evet. Öyle.
PlayStation Cafe.
Aynen.
Tabii tabii en
Aa,
PlayStation
önemlisi o ya gerçekten.
PlayStation Cafe. Aynen oralara gidersek.
PlayStation Cafe zaten.
Yani onun bir ayrı bir kültürü var.
Arkadaşlar oyun dışına çıkarsak bilgisayarda her şeyi yapabiliyoruz.
Evet.
<laughs> Video edit bilmem ne o bu
Evet.
Evet.
şu her şey var. Ee, yani bilgisayarda bir dünya baktığın zaman o zaman artık yani web, webin şeyi ana kaynaklarından bir tanesi bilgisayar denebilir ama bu PlayStation Cafe'ye katılıyorum. Hiç P C, gerçi Zokko var. Lütfen. Bilgisayar kafalar da var. Ay kafalar.
Ama o bireysel bazda olduğu için mesela PlayStation'da oynadığında ister istemez mesela iki tane kol olması lazım.
Yani doğru mesela PlayStation oynarken sonuçta bilgisayarı kaldırıp arkadaşının kafasına atamazsın ama kolu fırlatıyorsun falan.
Aynen. Aynen. Kolu fırlatabiliyorsun.
<laughs> Bir kültür <laughs> var yani o gerçekten doğru, oraya katılıyorum ya.
Bu bir kültür.
Bu hani evde parti, ev oyun partisi falan hep genelde
Yani aynen.
Özellikle özellikle hani online olmayan ama local multiplayer'da hani aynı koltukta oturuyorsunuz ve ikiniz de aynı aynı aygıt üstünden oynayacaksınız.
konsolla sağlanan şey. O zaman konsol alır.
E, o zaman kesinlikle
Evet.
Konsol.
konsol konsolda oynamak daha rahat.
Katılıyorum. Evet.
Ve yan, yanındaki insanı mesela düşünsenize işte oyunda yeni vuruyorsunuz veya işte e, aynen şiddete
Şiddete de karşıyız. <laughs>
Evet, kesinlikle.
karşıyız. E, veya FIFA'dasınız, golü atmışsınız, tamam mı? Yanındaki insanın o yüz ifadesine bakmak muhteşem bir.
Yani aynen bilgisayarla o çok sağlanmıyor. Ama mesela yani yine bilgisayardan yürümek gerekiyorsa bilgisayarın da şöyle bir şey var. Bazı işte bu M M O, M M O R P G derken bu e-spor olayı biraz bilgisayarla doğan bir şey. Hani buradan bir iş kolu doğdu artık yani insanlara. Bu P C ile sağlanan bir şey. O yüzden P C'nin de iyi imkanları var bence. <laughs> Ben bilmiyorum.
Yani
Ben konsolla yani tamam bir arkadaş ortamında falan konsol okey ama genelde bireysel takıldığım için oyun konusunda bilgisayarı tercih ediyorum ya.
saygı duyuyorum.
Saygı. Aynen arkadaş.
Yani herkesin fikrine saygımız var.
<laughs>
Bu bir tercih meselesi.
Evet, bu bir tercih
Aynen.
Aynen aynen evet.
meselesi. Şeye döndü. Amerikan sitcom dizilerine döndü.
Evet, evet.
Ama gerçekten öyle. Ama şey işte dediğim gibi ben burada özellikle sosyalleşmeden bahsetmek istiyorum. Yani bilgisayarın sağ işte bilgisayarın dedim.
Sosyalleşme.
Ee, pardon.
Arka, evet yani söyletiyor gerçekten söyletiyor P C.
Sürçülisan. Evet. Aynen.
<laughs>
<laughs> Ama işte PlayStation, Xbox gibi ekipmanların sağladığı sosyalleşmeden. Bunun yanı sıra mesela ben şeyi çok seviyorum. Mesela G T A oynamayı çok seviyorum. Tamam mı?
Hı hı.
O, online veyahut single. Ve muhteşem bir şey yani. Gerçekten yani o, o, o konsolun sağladığı bana var ya, ben uzanarak oynuyorum böyle.
Şunu derim ben eğer arkadaşlarla, yani ben şu anda en iyi arkadaşımla e, en iyi arkadaşım bana Steam'den mesaj attı, tamam mı? Ve hani ilk tanışma, aa sen de mi bu oyunu oynuyorsun diye sordu. Ve online bir şekilde online oyun oynadık yani ve yani evet en iyi arkadaşımla ben bu şekilde tanıştım. E, bu yüzden sosyalleşme deyince ben buradan özellikle aile evinde yaşayan birisi olarak E, sosyalleşmeyi bilgisayarda daha fazla görüyorum.
Yani evet, sosyalleşme kapsamında ben de onu diyebilirim. Mesela Xbox'ta falan tamam hani e, nasıl diyeyim, Xbox'ın şeyini unuttum. Neyse, Sony Sony'nin kendi platformunda yok ya.
Microsoft. Xbox.
Xbox'ın şey var ya, arkadaş şeyi.
Ha, ne?
Hmm.
Adı var onun.
Game Pass.
Ha, Game Pass.
Gamer Tag. Ha.
Game Pass e, ten falan ya da Xbox Store neyse artık oradan da arkadaş ekleyip chatleşebiliyorsun ama bu Steam ve bazı platformların sağladığı şey de biraz daha gelişti bence. P C'nin de hani asosyal bir sosyallik <laughs> sağladığını düşünüyorum.
Hmm.
Ama güzel bir sosyallik o da tabii.
Ab-
Bir de bir de bir de şunu söylemek istiyorum. Sen dedin ya hani ben yata yata G T A oynuyorum diye.
G T A beş bilgisayarda ayrıca bedava verildi.
Evet.
Evet bak onu da söyleme.
Aa, evet.
Bir de Epic Games her hafta bedava oyun var yani.
Evet.
Mesela bu konsol sağlayıcıları tarafından sağlanabilecek bir şey değil. Bir de şunu söylemek istiyorum. Mesela tam G T A gibi bazı oyunlarda konsolda rahatlık sağlanabiliyor ama mesela e, The Last of Us diye bir oyun var, biliyorsunuzdur belki. Mesela onun bilgisayarı o kadar kolay çünkü mouse falan hani biraz daha kendini oyun içine atabiliyorken kolla oynadığın zaman çok çok daha zor. Çünkü bütün kuşlar, tuşlara adapte olman lazım ve bu benim için mesela zor.
Yani ben şunu derim.
Yapamam.
Konsolda sonuçta oyun yapıcısı ne tür bir arayüzde kullandığını biliyor oyunu.
Aynen.
Hani özellikle Nintendo Wii'den örnek vermek istiyorum. Hani tenis oynayabileceğin bir şey ve hani hareket sensörlü bir kolu var. Ve oyunlar da ona göre yapılıyor ve bence çok oyunun içine girebiliyorsun. Ben o yüzden hani burada P C, konsola biraz daha eee, artı veriyorum yani.
Ben daha bir de şey yapayım. Ee, PlayStation'ın V R özelliği çok iyi.
Evet.
Gerçekten. Yani orada ben bilgisayarla mukayese edemem.
Ona bir şey söyleyemem.
Gerçekten. Zaten kimse e, mukayese edeceğini de düşünmüyorum. Herkese saygım var ama e, ama
Tamam etmeyiz ya.
Mukayese.
<laughs> Etmiyorum.
<laughs>
Yani evet bilmiyorum.
ben
PlayStation'ın e, bazı sağladığı özellikler de var tabii.
bunun yanı sıra şeyi de çok hani takdir ediyorum mesela işte bilgisayardaki oyun satın alma işlemi çok daha iyi. Mesela çok daha kolay, ucuz, işte kaliteli olabilir.
Çok kolay.
Ee, ve bunun yanı sıra farklı platformlar çok var. Bunlar
Hem o platform şeyi hem de mesela şey de yapabilirsin. E, X platformunda elli lira olan oyunu farklı bir platformda otuz liraya alıptan e, daha kâra geçebileceğin imkanlar sağlayabilirsin ama mesela konsollarda öyle bir şey yok çünkü tek platform var. Platform dışına çıkmak istersen kırman gerekir falan filan.
bir de negatif yanı, kendi argümanımın, argümanımın negatif yanını söyleyeceğim. O da şu. Mesela PlayStation'la X, e, Xbox arasında şey yapamıyorsun. Online bir ilişki kuramıyorsun.
Hmm.
O çok kötü bir sıkıntı.
Evet, o da çok sıkıntı. Evet, evet.
Cross platform evet çok fazla kullanılan, yapılan bir şey değil.
Evet.
Aynen.
Yapılamıyor mesela.
Benim küçükken tek sevdiğim şey konsol olarak split screen olayı vardı ve biz o zamanlar çok eğleniyorduk bundan. Çünkü karşı tarafın yaptığı ekranda hani hareketi de yan ekrandan gözlemleyebiliyor olmak
Hı hı. Evet.
Hmm.
bayağı eğlenceliydi. O, o gerçekten çok güzel bir şeydi.
Sanırım hala var ya. Mesela Tekken gibi oyunlarda var olması lazım.
Bazı oyunlarda var.
Fortnite.
Tekken zaten tek ekran.
Aa, doğru doğru doğru. Tekken tamam.
Ama mesela şeyde falan var.
Minecraft'ta var.
Evet yanlış.
Hem Minecraft'ta var.
Aynen.
Bir de şey...
Fortnite'da var.
<laughs> Evet, Fortnite'da da var galiba.
For var mı?
Var.
Buradan disclaimer, lütfen Fortnite oynamayın. Teşekkürler.
<laughs>
O konularda katılıyorum. Yani mesela işte oyunun e, bilgisayarın sağladığı rahatlıklar vesaire.
Hı hı.
Ama benim işte e, fakir bir Türk genci olarak e, aklımdaki hep konsoldur. Mesela ben playstation beş çıktı mesela şu an. Aslında almak istiyorum.
Hı hı.
Fakat param yok.
Hı hı.
Şu an
Bilgisayardan ucuz ama hala mesela.
bilgisayardan
Evet, evet.
O yüzden evet o yani ücret konusunda ilk giriş ücreti ve ekipmanın ilk alınırkenki ücreti konusunda katılıyorum.
hala ucuz. Onu evet onu diyecek. Giriş evet.
Ama işte sonra o oyunlarla falan bence sağlanamayacak bir şey oluyor. Mesela benim benim erkek arkadaşım mesela şey yapıyordu. E, alıyordu PlayStation aldı. Şu an üç oyununa kaldı yani. Çünkü farklı oyun alamıyor. Çünkü oyunların tek bir tanesi bile üç yüz lira. Ama bunu sağlamak da hani zor yani.
Evet.
Fakir bir Türk genci olarak <laughs> bunu sağlamak da birazcık sıkıntı aynen.
Evet, fakir bir Türk genci olarak.
Kardeşim, kardeşim PlayStation dörtten oyun oynuyor ve geçen gün Resident Evil sekiz aldı. İndirimle üç yüz liraya aldı.
Evet işte.
İyi almış.
Ama Wii bende de vardı ve hani gerçekten çok e- epik bir konsoldu ya.
Wii çok apayrı bir şeydi ya.
Apayrı bir şey.
Evet.
Yani o Just Dance'dir, spor derken falan zaten hani interaktif oyun oynuyorsun ve spor yapıyorsun bir yandan.
Benim en sevdiğim şey oydu. Aynen öyle.
Onun boyutu farklı bir boyut.
Evet.
İlk V R denilebilir bence Wii için. Çok iyiydi o da. Bir şey yorum
Muhteşem.
Wii'nin yerini kimse alamaz.
yapamadım. Aynen Wii apayrı ama <laughs> aynen.
Evet. Evet arkadaşlar, kısa vadeli düşünüyorsanız PlayStation dört veya beş alabilirsiniz.
Evet arkadaşlar uzun vadeli düşünüyorsanız P C satın alabilirsiniz.
Peki en sevdiğiniz oyun hangisi? Bir de hani bunu P C'de, konsolda falan ne farkı oluyor bu oyunun?
Tamam.
Bunu da anlatırsanız çok sevinirim.
Benim en sevdiğim oyun Nier Automata yazın oynadım. Ve onu oynarken hani oyun oynadığım iki hafta boyunca her gün altı saat en az oynuyordum.
<laughs> Oha.
Çok çok güzel bir oyun. Yani bilgisayardan oynadım.
Hı, al işte bak gördün mü?
Ya bilgisayarda hani evet daha güzel çünkü kardeşim PlayStation dörtte oynamaya çalışıyor ve onun bilgisayarda bir load time'ları, hani onun yüklenme hızı çok iyi değil. Konsolda çok çok kötü. Zaten otuz F P S. Ee, ve evet yani ben P C'den oynadığım için mutluyum yani, pişman değilim.
Çok da yabancı gelmeyecek ama ben FIFA'yı çok seviyorum. Yani aslında futbol hiç oynamıyorum. Ama FIFA'nın verdiği o şeyi çok seviyorum. Hani ortamı çok seviyorum.
Ortam. Hı.
Yani bir bağımlılığı var işte, vardır yani böyle. Ta, a, a,
Agalar ve ben.
<laughs>
agalar ve ben ve şey vardır hani böyle ya hırs vardır.
Hırs. Kompetitif.
Mesela stadyuma gider, gitmeden önce mesela mülayim bir insandır.
Evet evet ya.
İşte sakin bir insandır ama stadyuma gider böyle coşar moşar böyle etrafa bağırır çağırır. Onun gibi.
Holigan.
Hmm.
O özelliğim var benim.
Belli.
Evet, teşekkür ederim.
<laughs>
Ve konsolda oynuyorsun herhalde.
Evet, konsolla oynuyorum.
Yani FIFA falan konsolla oynanır doğru.
FIFA mesela P C ile oynanmıyor zaten.
O,
Katılıyorum buna.
Yani.
hmm, evet.
Ben e, yani eskiden en sevdiğim oyun Outlast serisiydi. Artık ya ve Portal çok severdim. Bunlar zaten e, çoğunlukla P C'den oynanan oyunlar. Yani Outlast'ta bir P, e, konsolda falan da var ama ilk bilgisayarla çıktığı için e, atası bilgisayar diye denebilir.
Hı hı.
E, bu aralar çok De- Dead by Daylight oynuyorum. Öneririm Dead by Daylight. <laughs> Eklersiniz Steam'den diyormuşum. Aynen Dead by Daylight falan iyi. Dead by Daylight de aslında PlayStation'da var.
Ama e, senkronizasyonu falan çok zormuş ve sıkıntılıymış. Çünkü online oyunlarda zaten F P S'in iyi değilse çok fazla F P S drop falan yaşarsan online olduğu için sıkıntı yaşamaya başlıyorsun. O yüzden bilgisayarda daha rahat oluyor bu oyun. Ama PlayStation'da da e, bu işte Crash veya Sonic'in e, küçükken bende çok apayrı bir yeri vardır. G T A'da keza. O yüzden evet.
Hmm. Moderatörümüzün en sevdiği oyun ne?
Evet, senin Candy Crush <laughs> diyorum.
Evet, senin mi?
Sims arkadaşlar.
Bu arada Sims'in
<laughs> Sims dörtte e, şey yaratmak, karakter yaratmak.
karakter.
Sims dört de çok şey bir mesela apayrı bir boyut.
Ben ben mesela benim ikizim var.
Bütün C C'lerle falan.
Mesela o oynuyor. Arada ben de oynadığım oluyor mesela. Gayet aslında keyifli bir oyun. Hani böyle şey açıdan mesela daha böyle bilmiyorum, insanlar feminen bir oyun gibi görüyor bence oyunu biraz da.
Çok güzel oyun.
Yani evet.
Evet, bu ara öyle
Bir öyle bir algı
Öyle
algılanıyor ama.
var.
algısı var, öyle bir algı ama aslında şey yaptığında bayağı hani oyun gayet iyi bir oyun yani.
Hı hı. Tabii canım.
Yani şey karakter yaratıyorsun.
Bence de güzel.
Ben oranın köyün şefi gibi hissediyorum öyle kendimi.
Aynen.
Oranın.
Allah ben şeye girince
Reis.
Evet.
sıkılıyorum. Oyun başlayınca sıkılıyorum. Daha çok hani böyle C C indireyim, güzel böyle insanlar yaratayım.
Aynen, modla karakter yaratayım olayı değil mi?
Hmm.
Aynen, en çok hoşuma giden şey o.
Yani son Sims'lerde ben de böyle düştüm ama ilk baştaki Sims Castaway falan vardı biliyor musun? Adaya düşüyorduk falan. Onlar çok keyifliydi gerçekten.
Ben şeyde P S'te oynamıştım ilk o Sim'leri.
Aynen, ben de P S'te oynamıştım.
<laughs>
Buradan <laughs> birazcık kendimi şey yapayım. Argüman kırıcı ama yani güzeldi.
Aynen.
Bu arada playstation hala devam ediyor. Ee, Sims güzeldi gayet. PlayStation'da oynayabilirsiniz.
P C'de de hala var.
Bu arada P C'de eğer e, masa başında oturup böyle belinizin eğri kalmasını istemiyorsanız
<laughs>
<laughs> Yatarak PlayStation'da oynayabilirsin.
yatarak PlayStation'da oynayabilirsiniz.
Yo, yatarken laptop'tan oyun oynayabiliyorum ben. <laughs>
Evet, laptopunuz kaliteli değilse e, şey yapabilirsiniz PlayStation'da.
Ve bacağınız yeterince sıcak değilse.
Evet, bacağınız yeterince sıcak değilse.
Tamam ya, bir şey söylemiyorum hadi.
Tamam, evet.
Tamam. Ya burada elimde bir veri var. Platform platform oyuncuların en fazla hangi aygıttan oyun satın aldığı ile alakalı. Tahminleriniz nedir?
Ben başlayayım buna. Ee, benim fikrim şöyle, tamam belki playstation ana akım olabilir ama e, bu bilgisayardaki bazı oyun platformlarının içindeki o pazar akışı bence çok çok daha yoğundur. O yüzden bilgisayardan daha çok alım yapılıyor diye düşünüyorum. P C diyorum buna.
Ya şunu derim ben. İşte konsollar daha ana akım. Bu yüzden daha fazla, bilmiyorum aslında hangisi daha fazla oynanıyor. Ama konsollar daha fazla oynanıyor gibime geliyor. Ama ayrıca P S Store'un mağazası da çok çok iyi değil konsoldaki arayüzü. Ee, kardeşim bilgisayardan alışveriş yapıyor mesela. O playstation dörtten oynuyor. Bu yüzden muhtemelen ben bilgisayar derim ya.
Ben şey derim aslında, yani P C'de çok mantıklı geliyor. Ama fakat bana Xbox daha böyle şey mantıklı geliyor. Çünkü gerçekten Xbox'ın mesela konsol bazında düşündüğümüzde indirimleri çok fazla oluyor mesela PlayStation Store'a falan göre.
Hı hı.
Ee, ben e, Xbox derim herhalde. Genelde de oyun isteyenler onu tercih eder bence.
Tamam, kazananı açıklıyorum o zaman.
Evet.
P C çıkacak kesin.
<laughs> Yok, kazanan sensin.
Ben mi?
Aa.
Aynen.
Xbox mı?
<laughs> Yani şöyle söyleyeyim, PlayStation'la Xbox neredeyse kafa kafaya. En fazla da, yani PlayStation daha fazla gibi görünüyor. Ee, ama beni de çok şaşırtan şey, Switch bile play, şey bilgisayardan daha fazla.
Nasıl ya?
Aa.
İşte ya.
O kadar mı?
<laughs>
Çoğunluk karar verdi.
O
Allah Allah.
Ee, <laughs>
kadar mı ana akım gerçekten ya?
Herhalde.
yani e, D F D News'un iki bin yirmi bir verilerine göre.
Vay ya.
Evet.
Şaşırdım.
Aynen.
Ben
Ben
Arkadaşlar.
şaşırmadım. Ben zaten bildiğim için. <laughs>
ben
Bak.
Ama teşekkür ederim çoğunluk için.
<laughs>
Ee, verdiğiniz destekler için de.
ben evet ben de biraz şaşırdım. Ben bayağı şaşırdım aslında.
Aynen ben yani şöyle tamam Xbox falan okey ama Switch'in bilgisayardan fazla olması.
İşte küçük Fortnite oynayan küçük bebekleri.
Evet.
Evet bu arada evet öyle de bir şey var.
Yani, yani
Biz şimdi yaş itibariyle biraz daha bu sektörden hani gittikçe uzaklaşıyoruz. Hani iş hayatı, okul falan derken şu an biraz daha bu bizden küçüklerin elinde tuttuğu bir alan.
şey düştü ya.
Aynen öyle.
Yaş düşmeye
Onlar da genelde
<laughs>
başladı, evet.
Hı.
konsol tercih ediyorlar diye gözlemledim ben de. Evet.
Ya o çok belirleyici oluyor zaten. Yani küçüksün, oyun oynuyorsun.
Evet evet. Evet.
Mesela YouTube'da işte keşfete düşen şeyler, oyun videoları vesaire.
Aynen. Burak oyunda.
Arkadaşlar geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Ee, bizimle tercihlerinizi paylaştığınız için. <laughs> Ee, bugünlük bu kadar. Bu bölümlük bizden bu kadar. Eğer siz de bizimle birlikte sohbet etmek, tercihlerinizi paylaşmak isterseniz bize Instagram'dan M İ K T D U adresinden ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.